Zahit almadan gel bak.
Sanki zayıf olmadan olmuyor.
Kaymakam Engin'in sanma ki Engin. Ananı satayım, düştüm aşağıya.
Hepsi aşağıda lan şurada. Bomba atıyor.
Oo! 14 canım var abi.
Biri çok fena kafa yedi.
14 canım var.
Ya geber amına koyayım ya.
14 can. <laughs>
Gel gel o zaman.
Ağzına yüzüne.
<laughs>
İbne. Nereden biliyorsun sen benim olduğumu?
İzliyorum. Birisi de şurada. Birisi de şurada.
Bak piç izliyor mu harbiden?
Allahu Ekber!
Nasıl koydum ama? <laughs>
Harbi izliyor musun lan sen?
Tabi.
Okan ben orada sana mı koydum lan köşeden?
Evet evet evet. Abi bu izliyor mu harbiden?
Çok güzel koydum ama ha.
Nasıl vurdum ama şeyi? Umut abi falan seni izliyorum tabi yani ne sandın?
Aha, ifşa videosu size. Videodaydım, izlediği açıklandı. Tamam.
<laughs>
Şey
Ver YouTube'a, ver YouTube'a.
Ya.
İzlemeyi de açtım, ayımı da açtım ha, sinirlendim şimdi.
İtiraf edeyim mi? Arkadaşlar ben oyuncu ismim romantik, oyuncu ismim romantik. Gazotek kullanıyorum.
Ta siktir Furkan ya.
Üf. Kim bana bot diyordu ya? O gelsin mi şuraya?
Üçü de kendi basesi tarafında.
Heh, al işte. Bir tane adam vurduk.
Burada burada evde o evde burada burada evde bir gördüm onu evde.
Tamam, bir karar verin evde.
Çatıda.
Sus.
Çatı çatı olabilir.
Geldi.
Tamam, o tutorial şeyde.
Heh, orada bak geldi.
Yo, tutorial oynuyordu lan.
Çatıda bu çatıda.
Bası şey gidiyor. İstasyona doğru gidiyor, adamı restleyecek, koş.
Oğlum sizi bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş. Abi geldi bak merdivenin orada abi, merdivenin orada, tam merdivenin orada. Ortadaki merdiven.
İstasyon içinde.
Ya bu Makten nereden geldi ya? 140 canı var, beslemeye gidiyor.
Abi merdivende merdivende. Merdivende arkandan geliyor bak.
Oğlum istasyonda adam. Rayda rayda üstünde.
Abi benim orada, benim üstümde.
Geliyor lan çabuk kalk ibne.
<laughs>
Atla kaç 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 kaç. Ölme lan bak.
Lan oğlum.
Oha!
Abi evde.
Aha, duvardan vurdu.
Evde.
Baset arıyor.
Kaçıyor ev.
<laughs>
Farz et ki bu aşkı yaşamadım hiç.
Romantik de.
O beni nasıl vurdu ya?
7 can.
Ben içerideydim oğlum.
Ya gördün mü adam?
Arkadaş iki kişi aldım. Bir kişi alamadınız. Bu kadar mı zor ya?
Ya bir tane adam vurdun diye senin de bir tarafların kaydı ha.
4 tane mal.
Sanki dört tane adamı.
Okan yani 2'ye 3 gidenler utansın yani. Ben o kadar diyorum.
Öyle mi diyorsun?
Ya Argus geberirsin öyle.
Ha.
Trende.
Altında Umut abi.
Maktan önünde, arkanda. <laughs>
Helal abi.
Nereye bakayım, arkamı mı önümü mü ya?
<laughs>
Burada.
Bağırma lan.
Aha önünde.
Burada.
Romantik sağında.
Keselim abi onu, keselim keselim.
Helal abi helal.
Öldü ya. Geç kaldım.
Kesemez ki.
<laughs> Öldü ya diyor. Sıkı sıkı öldü ya diyor.
Kesemez ki. <laughs>
Helal abi.
Kesemez kesemez, boş ver. Ölüyü çiziyorsun sen anca.
Kesemez miyiz?
<laughs>
Sen anca ölüleri çizersin.
Bana diyor bana.
Sen anca ölmüş adamı çizersin.
Oğlum benim bombam yok ya.
Helal lan Emre.
Harbiden bombam yok.
Ölü kargayı nasıl vurdun?
Ha ben şeyi vurdum. Argo Başkan ben çizmesi lazım. Ben onu çizmedim.
Helal lan boş tüfek. Ölü kargayı nasıl vurdun?
Oha o nereden vurdu lan beni? Ne ulan basesinden atmış ya.
User entered your channel.
Kim o?
Allah seni. Abi burada burada restiyor. Umut, aha Umut abi önünde, önünde abi, önünde vur. Az siktir. O da abi orada sağda. İçeride.
Restiyor.
Ulan yukarıya kaçtı zannettim ha. Yine aynı şekilde aşağı indi abi yukarıda.
Has siktir
Ya.
Beslenmedim ya.
restlenmedi ya. Tüh.
Romantik videonu aldım romantik.
Za.
Ben reste diye bıraktım.
Tamam al. Ben romantik, Wolf Team oyuncusu, VLP kullanıyorum, Koldek falan filan, izleme, ayım, her şey var.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Nereye gidiyorsun sen Maktan?
<laughs> Geleceksin mi?
Ne? Gelecek mi?
Sessiz sessiz geliyor bir doğru.
Hayır.
Aha düştüm aşağı lan.
Sen nereye gidiyorsun?
Basede tarıyor bak.
Baseden atıyor.
Ağzına.
Basede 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 basede.
Onların basede, onların basede, onların.
Abi arkası dönük.
Önünde bak, ilk taş arkasında.
Kapının orada bak.
Orta taşına, orta taşına gidecek vurur.
Arkanda.
Adamsın.
Geldi.
İbo Başkan her türlü alır bunu ya.
Sağda.
Oyun altı aldım lan.
Senin mallığına.
60 sene
Hoppala.
Helal sana romantik.
Eyvallah.
Ulan nasıl alamadın abi sen onu ya? Çok saklanıyor saklanıyor.
Bilmiyorum.
Şansına şansına.
Benim ultide sıkıntı var ya.
Saklanıyor diye bir şey yok. Bu strateji.
Şansına veriyoruz. Strateji değil oğlum, adam saklanıyor lan bildiğin.
Strateji bu. Strateji, saklanma strateji değil.
Strateji mi? Oğlum çok yanlış.
Abi.
Ben de fiş çekeyim, o da bir stratejidir.
Evet.
Tamam.
Nasıl tarayayım?
Ya da duvar tarıyor.
Okan'da fiş çekecek kapasite yok, yalan söylüyor.
Altımda adam şeyde. Kendi basis tarafında.
Lan adamlar altı üstü tarıyor lan beni.
<laughs>
O tren altında. Gidiyor. Ha, sen miydin o? Altında birini duydum sanki.
Abi istasyonun oradalar ama.
Dur edebi kezzabı izleyelim biraz.
Yo, biri burada 145'i var. Beyze kaçtı, bizim Beyze.
Nerede?
Ananı avradını öldüm ya.
Çabuk kalk lan.
Bak önünden geçti.
Bak görüyor musun, arkamdaymış. Ya resliyor.
Oğlum burada gel gel gel.
Ha resliyor.
Tamam tamam, bırak.
Oğlum adam üstte lan. Romantik önünde.
Aa!
Vur götünden, vur götünden.
Bak şeyde resliyor, evde evde.
<laughs> Önünde
Götünden vurdu.
260 can abi restiyor.
resleme resleme, önünde önünde önünde.
Altında abi altında.
Önünde ya.
Aşağıda.
Baştan söylesene ya.
Bak arka şeyde bak. Ha o kutunun yanında, kadının kutunun yanında kutunun.
Tamam şurada şurada.
Ha yokmuş orada, kaçmış.
Kapı içeride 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 içeride. Şurada sal hemen.
Solda üstte, solda üstte.
O
Bak.
Evet.
siktir.
İzleme
Oğlum abi
Romantik ne yaptı lan öyle?
keyfi.
duvar vurdu lan, duvardan vurdu.
İzliyorum işte.
Ya bizim adamlar böyle işte, oynuyoruz ya biz.
Emre abi 11'e 5
Yani.
6'ya 7 giden utansın diyeceğim, ben de 6'ya 7 gidiyormuşum.
gidiyor. Emre abi.
Ha.
Sen 11'e 5 gidiyorsun, ben de 5'e 11 gidiyorum.
Ya eziklik başımızdan vurdu.
Ben vururdum ikinizi de ben bilerek dalmadım.
Ya ve <laughs> ya ve.
Reslerseniz vururum diye. Harbi diyorum öyle düşündüm. Harbi diyorum.
Lan alayı burada tren altında lan.
Ya siktir sus lan.
<laughs> Gider ayak birini götürdüm.
Resliyor la.
Solda restiyor.
Bekle bekle.
Bak ibne ya, red atın anca red.
Ona 88'i var, 88'i var. 46.
Geliyor başkan, ikisi geliyor.
Ya 46!
Oğlum.
15!
Az
Lan mermi.
Helal.
siktir ya.
Lo 12'ye 5 kral benim akıllı olun.
Ne çevirdik be.
Koyarım.
Adamlar el çevirdi ha. Dördüncü.
Abi. Abi izleme öyle.